Final Yayınları Final Evinizde programını sunar.
Sevgili öğrenciler merhaba. Ben matematik öğretmeni Burhan Omrak. 8. sınıf derslerimizde genel soru çözümlerimizde devam ediyoruz. İlk sorumuz olasılıkla alakalı bir soru. Bir torbada limonlu ve naneli şekerler bulunmaktadır diyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir şekerin limonlu olma olasılığı 3/4'tür diyor. Torbadaki limonlu şekerlerin sayısı 6 olduğuna göre naneli şekerlerin sayısı kaçtır? Hemen olasılığı hatırlayacak olursak, olasılığın olabilecek ihtimaller bölü tüm ihtimaller olduğunu hemen hatırladık. Burada limonlu ve naneli şekerlerden oluşan bir torbadaki şekerler arasından limonlu olma olasılığı 3/4'tür. Yani limonlu olma olasılığına A olasılığı dersem, burada limonluların oranı 3'ün katı iken tamamının 3 artı 1'in katı yani 4'ün katı olduğunu görüyorum. Buradaki 3 kat zaten limon olduğuna göre yine tamamındaki 3 de limona denk gelmektedir. Bundan dolayı geriye kalan 1'in ise naneli şekerlere denk geldiğini görüyorum. Yani limonlu şekerler 3'ün katı iken aynı torba içerisindeki naneliler 1'in katı oluyor. Baktığımda limonlu şekerlerin sayısı 6 olduğuna göre, yani 6 olabilmesi için K'nın burada 2 olması gerekiyor. Baktığımda K'yı 2 aldığımda 2'ye denk geliyor. 6 olduğu yerde naneli şekerlerin 2 olması gerekiyor. Bu da benim doğru cevabı bulmama ve doğru seçeneği A olarak işaretlememe neden oluyor. Doğru seçeneğimiz A seçeneği 2'dir arkadaşlar. Bir başka sorumuzda ise kareköklü bir ifade sorusu var. Kök 15 sayısının yaklaşık değerini soruda bize 3 tam %87 olarak vermiş. Sorumuzda ise Kök 12 artı kök 27 çarpı kök 20 işleminin sonucunun yaklaşık değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Baktığımızda ifadeler gereğince benim toplama yapabilmem için hemen onu da hatırlayalım. Bir toplama işleminde A kök B ile C kök B'nin yani köklü ifadelerin aynı olduğu durumlarda önündeki katsayıların toplanacağını veya çıkarma işlemi olduğunda çıkarılacağını hatırladık. Baktığımızda en sade haliyle yazacak olursam kök 12 ifadesi benim için 2'nin 12 ifadesi 2'nin karesi çarpı 3'ten dolayı 2 dışarıya çıkar. 2 kök 3. Kök 27 ifadesi 3'ün küpü olduğundan 3'ün karesi olan kısım dışarıya çıkar. 3. İçeride kök 3'ün 3'ü kaldı. Dışarıda ise kök 20 dediğim ifade bu sefer 4 ile 5'in çarpımı olduğu için 2 kök 5 olarak adlandırılabiliyor. Yukarıdaki bilgide de tekrar hatırladığımız gibi kök içindeki sayıların aynı olduğu durumlarda önündeki katsayıların toplanması gerekiyor. 2 kök 3, 3 kök 3 daha 5 kök 3 ifadesi oluyor. Bu ifadenin 2 kök 5 ile çarpılması gerekiyor. Yine bir başka bilgi olarak hatırlamamız gerekirse A kök B ile C kök D şeklindeki ifade çarpıldığında katsayıların kendi arasında, köklü ifadelerin kendi arasında çarpılması gerekiyordu. Bunu da hatırladığımıza göre bu sefer 5 ile 2'yi çarptığımızda 10 ifadesinin katsayı olduğunu, kök 3 ile kök 5 çarpıldığında kök 15 ifadesinin de köklü ifade kısmını oluşturduğunu görüyoruz. Sorumuzda kök 15'in 3 kök 3 tam %87'ye denk geldiğini gördük. Yani ben burada kök 15 yerine 3 tam %87 yazabiliyorum. 10 ile çarptığımda virgülü bir sağa kaydırmam yeterliydi. 38 10'da 7 ifadesini görüyorum. Bu ifadenin, başta verilen ifadenin yaklaşık değeri 38 10'da 7, yani doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bir başka soruda ise yine kareköklü bir ifade sorusu var. Yukarıdaki karelerin içine alanları yazılmıştır. Baktığımızda bir karenin alanı A kare, kenarı A olmak üzere alanı A kare olarak veriliyordu.
Sorumuzda ise bu karelerin birer kenar uzunluklarının toplamı aşağıdaki sayılardan hangisiyle toplanırsa sonuç bir rasyonel sayı olur diyor. İlk karemize baktığımızda A diyecek olursak kenarına A karenin 49, yani A'nın kök 49 olduğunu öne sürersek A'nın 7 olduğunu, yani 7 birim olduğunu görüyoruz. İkincisinde ise bu sefer kenarına B diyecek olursak B karenin 363 olduğundan B'yi kök içerisinde 363 ayırdığımızda 11'in karesi çarpı 3, yani B'yi de 11 kök 3 olarak bulabiliyorum. Üçüncü karenin bir kenarına C diyecek olursam bu sefer C karenin 108 olma durumundan C'yi kök 108, çarpanlarını ayırdığımda 108 sayısını çarpanlara ayırdığımda 36 çarpı 3 ifadesini görüyorum. Bu da 6'nın karesi çarpı 3, yani C'nin de 6 kök 3 olduğunu görüyoruz. Birer kenar uzunluklarının toplamı dediği için sorumuzda A'nın, B'nin ve C'nin birer tanesinin toplamının aşağıdakilerden hangisiyle toplamının sonucu bir rasyonel sayıdır diyor. Öncelikle birer kenarı topladığımda A'yı 7, B'yi 11 kök 3, C'yi ise 6 kök 3 bulmuştuk. 7 bir doğal sayı olduğu için köklü ifadelerle toplanmaz. Kendisini aynen yazarız. Köklü ifadelerin toplanmasında ise bir önceki soruda da gördüğümüz gibi kökün içerisindeki ifadelerin aynı olduğu durumlarda önündeki katsayıların toplanması gerekiyor. Yani kök 17 kök 3 oldu. 7 artı 17 kök 3 ifadesi birer tanesinin toplamı anlamına geliyor. Sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisiyle toplanırsa sonuç bir rasyonel sayı olur. Yani ben seçeneklerin her birini 7 artı 17 kök 3 ile toplamam gerekiyor. A seçeneğini topladığımda görüyorum ki doğal sayıları topladığımda 10'u buluyorum. Fakat köklü ifadeleri bulduğumda 17 kök 3'ten 10 kök 3'ü çıkardığımda 7 kök 3 ifadesini görüyorum. Hala köklü ifade olduğu için bunun bir rasyonel sayı olma ihtimali yoktur. Yani A seçeneği doğru değildir. B seçeneğinde yine 7 artı 17 kök 3 dediğimizde Eksi 7 artı 7'yi götürüp 0 elde ederiz. Ama köklü ifadelerde 17 kök 3'ten 5 kök 3 çıkarsa 12 kök 3 ifadesini görüyorum ki bu da yine bir rasyonel sayı değildir. Çünkü köklü ifade vardır. C seçeneğinde 7 artı 17 kök 3 ile topladığımda bu sefer eksi 17 kök 3'ün artı 17 kök 3'ü götürdüğünü, 5'in de 7 ile toplandığında 12 olduğunu, bunun da bir rasyonel sayı olduğunu görüyoruz. D seçeneğinde de yerine koyduğumuzda 7 artı 17 kök 3 ile topladığımızda 17 kök 3 ile 7 kök 3 topladığımızda 24 kök 3, 7'den 3 çıktı 4 ifadesini görüyorum. Köklü ifade olduğu için o da rasyonel değildir. Doğru seçeneğimiz C, yani eksi 17 kök 3 artı 5 ile 7 artı 17 kök 3'ü topladığımızda 12 rasyonel sayısına denk geliyor. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Bir başka sorumuzda yukarıdaki şekilde P, R, S, T ve K, L, M, N karedir diyor. Boyalı alan 45 santimetre kare. Karelerin çevre uzunlukları toplamı 36 santimetredir. Karelerin çevre uzunlukları farkını bulunuz diyor. Ben karenin dışarıdaki kenarına A, içerideki küçük karenin bir kenarına ise B diyecek olursam, buradaki taralı alan A'nın karesinden B'nin karesinin çıkarılması ile bulunur. Taralı alanı bu şekilde bulacak olursam, A kare eksi B karenin taralı alana denk geldiğini, buranın da 45 santimetre kare olduğunu görüyoruz. Bu iki ifade iki kare farkı olduğu için A eksi B ile A artı B'nin çarpımının da aynı şekilde 45 olduğunu biliyoruz. Sorumuzun geri kalanında karelerin çevre uzunlukları baktığımda büyük karenin çevre uzunluğuna baktığımda 4 tane A'dan oluştuğunu, küçük karede ise çevre uzunluğuna baktığımızda 4B'den oluştuğunu görüyorum. Bunların toplamının yani 4A artı 4B'nin 36 santimetre olduğundan dolayı 4 parantezini aldığımda A artı B'yi 36, her iki tarafı da 4 ile sadeleştirdiğimde A artı B'nin 9 olduğunu görüyorum.
Baktığımda A artı B 9 ise A eksi B'nin 9'a çarpımının 45 olmasından A eksi B 5 değerini buluyoruz. Burada çevre uzunlukları farkı dediği de bu sefer çevrelerini 4A ve 4B olarak almıştık. Farkını soruyor. 4 parantezini aldığımızda A eksi B ifadesinin 4 çarpı 5 20 santimetreye denk geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bir başka sorumuzda yine bir olasılık sorumuzda her biri eş dilimlere ayrılmış aşağıdaki çarklar döndürülüyor diyor. Bu çarklar durdurulduğunda üçgen ibrelerin yıldız olan dilimi gösterme olasılığı aşağıdakilerin hangisinde en fazladır diyor. A seçeneğine baktığımızda toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 dilime ayrılmış bölmelerden 1, 2, 3 ve 4 tanesinin yıldız olduğunu, olasılık gereğince de olabilme ihtimalinin 4, bütün ihtimallerin 8 olduğunu görüyorum. Bu da sadeleştirdiğimde 1 bölü 2 ifadesine denk geliyor. B seçeneğinde bu sefer 1, 2 ve 3'e ayrılmış bölmelerden sadece bir tanesinin yıldız olduğunu, yine olabilme ihtimalinin tüm ihtimallere bölümünden 1 bölü 3 ihtimalinin de B seçeneğinde olduğunu görüyoruz. C seçeneğinde bölmeler 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 bölmeye ayrılırken bunlardan sadece 2 tanesi yıldızdır. Yani 2 bölü 6 ihtimali benim buradaki yıldıza denk gelme ihtimalimdir. En sade haliyle 2 ile sadeleştirdiğimde 1 bölü 3 ifadesini görüyorum. Yine 1, 2, 3 ve 4 tanesinin içerisindeki tek yıldızın gelme olasılığını da D seçeneğinde 1 bölü 4 olarak buluyoruz arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 3 ve 1 bölü 3 ifadelerinde payları eşit olan ifadeler arasında paydası küçük olanın büyük olduğunu hatırladığımıza göre A seçeneğinde 1 bölü 2 olma olasılığının diğerlerinden daha fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
3 tane paralel kenarın verildiği sorumuzda ise yukarıdaki şekilde yükseklikleri verilen paralel kenarların alanları sırasıyla 12, 108 ve 120 santimetre karedir. Buna göre KM uzunluğunu bizden soruyor. Öncelikle paralel kenarın alan formülünü bir hatırlayalım. Paralel kenarın alan formülü taban çarpı tabana ait yükseklikti. Yani tabana A diyecek olursak A'ya bağlı H yüksekliği de benim alanımı verecekti. Verilecek ifadelerde öncelikle küçük olan paralel kenarın 12, ortanca olanın 108, büyük olan ise alanının 120 santimetre kare olduğunu görüyoruz. Baktığımızda birincide tabana ait kısmın yükseklik ile çarpımının 12 olması gerekiyor. Ben burada tabana A dersem A ile kök 24'ün çarpımının 12 olması gerekiyor. Baktığımızda A çarpı kök 24'ü çarpanlara ayrılmış haliyle yazacak olursam 4 kere 6'dan 2 kök 6 olarak yazabiliyorum. Yani burada 12 olabilmesi için öncelikle A'nın kök 6'lı bir ifade olması lazım. Çünkü kök 6 ile kök 6'yı çarptığımda 6 ifadesini görüyorum. 6 ile katsayısında 1 olduğu takdirde 2 kere 1'in 2 olduğundan 2 kere 6'dan 12 olduğunu görüyorum. Yani A seçeneğinin, A değerinin kök 6 santimetre olduğunu buluyorum arkadaşlar. Aynı işlemi bu sefer ortanca paralel kenar için yaparsam bu sefer de buraya B diyelim. B ile kök 54'ün çarpımının 108 olması gerekiyor. Kök 54'ü çarpanlarına ayırdığımda 9 çarpı 6 olduğundan ben bu ifadeyi B çarpı 3 kök 6'nın 108 olması anlamına getiriyorum. Baktığımda B'nin yine kök 6'lı bir değer olması gerekiyor. Çünkü yine kök 6 ile kök 6'yı çarptığımda 6 değerinin olduğunu görüyorum. 6 ile 3'ü çarptığımda 18, 108'i de 18'e böldüğümüzde 6 değerine denk geldiğini, dolayısıyla katsayısının da 6 olması gerektiğini buluyorum. Burada yine aynı şekilde büyük paralel kenarda bu sefer de C diyecek olursak C ile kök 96'nın çarpımının 120 olması gerekiyor arkadaşlar. Baktığımızda 4 kök 6 yani 16 ile 6'nın çarpımı olan 96'nın 120'ye denk geldiğini, yine C'nin kök 6'lı bir değer olduğunu, 6 kere 6 36, kök 36'dan 6 değerinin 4 ile çarpıldığında 24, eksik olan kısmın ise 5 katı olduğunu, bunu da C'yi 5 kök 6 santimetre olarak bulmamızı sağlıyor. Yerine yazacak olursak kök 6, B'yi 6 kök 6 ve aynı şekilde C'yi de 5 kök 6 olarak bulmuş oluyoruz. Topladığımızda 1 kök 6, 6 kök 6 daha 7 kök 6, 5 kök 6 daha topladığımızda 12 kök 6 ifadesini, yani doğru seçeneğinde D seçeneği 12 kök 6 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer sorumuzda ise karenin yaklaşık değerinin 8/10'da 2 olduğu bir sayı, üçgenin 5 kök 2'den büyük en küçük tam sayı olduğu, dairenin ise eksi 6 ile eksi 5 arasında eksi 6'ya daha yakın bir sayı olduğu belirtilmiştir. Yukarıda verilen bilgilere göre kare, üçgen ve daire sayıları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Baktığımızda karenin yaklaşık değerinin 8 kök 2 olması gerekiyor. Yani kare denilen kısmın 8'den büyük, 9'dan küçük olması, kareköklü olarak yazdığımda ise kök 64'ten büyük, kök 81'den küçük bir ifade olması gerektiğini buluyoruz. Üçgen için söylenecekler ise 5 kök 2'den büyük en küçük tam sayı. Şimdi 5 kök 2'ye baktığımız zaman 5'i ben kökün içerisine aldığımda 5'in karesi çarpı 2'den kök 50 ifadesini görüyorum. Kök 50'den büyük olacak olan üçgen sayısının alabileceği en küçük sayı Kök 49 vardı, kök 50'den küçük, 7'nin karesiydi. O zaman buranın da 8'in karesi olan 64 olabileceğini, bundan dolayı da üçgenin en az 8 tam sayısına denk geldiğini görüyoruz. Dairede ise eksi 6 ile eksi 5 arasında eksi 6'ya daha yakın bir köklü ifade olduğundan eksi kök 36 ile eksi kök 25 arasında bir sayı olduğunu görüyoruz. Burada baktığımızda seçeneklere kök 68'in kare için sağladığını ama kök 82'lerin sağlamadığını görüyoruz. Üçgen için 8 değerini bulmuştuk. 8 değerliğini sağladığını. Yine aynı şekilde eksi 4 kök 2 ile eksi 4 kök 3 ifadelerinin ise eksi kök 32 kök 3 olarak da eksi kök 48'e denk geldiğini görüyorum. Arasında yer alan ifade de yine A ve B seçeneğinde doğru verilmişti. Üçünün de doğru olduğu seçenek A seçeneğidir ve doğru cevabımız A'dır. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.